Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ayın ürünü Vestel Ziyafet Pişirici Blender. Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın bin beş yüz wattlık muazzam gücü ve paslanmaz bıçakları sayesinde içerisinde hem sıcak hem de soğuk tariflerinizi rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın bu güzel cam haznesinde eğer ki sıcak tarifler hazırlıyorsanız bin dört yüz mililitreye kadar bir hacmi var. Eğer ki soğuk içecekler ya da soğuk yemekler hazırlayacaksanız da bin yedi yüz elli mililitreye kadar maksimum hacmi var. Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın dokunmatik paneli üzerinde yedi tane akıllı program mevcut. Bu programların beş tanesini otomatik, iki tanesini manuel olarak kullanabiliyoruz. Bu otomatik modlar arasında tanecikli taneciksiz çorba yapabilme, pürüzsüz sos yapabilme, buz kırma. Buz kırma özelliği sayesinde soğuk içecekler hazırlayabildiğiniz gibi aynı zamanda pürüzsüz smoothie'ler de hazırlayabilirsiniz. Ve son olarak otomatik olarak kendini temizleme özelliğine de sahip. Manuel modlarımız ise manuel ısıtma, buharda pişirme, aynı zamanda buharda pişirme için çok da güzel bir haznemiz var içerisinde ve son olarak manuel karıştırma, parçalama özelliğimiz de var. Ben bu özellikleri kullanarak sizlere bugün dört tane tarif hazırlayacağım. Öncelikle bir tavuk suyuna tarhana çorbası yapacağız. Ardından bir buharda pişmiş sebzelerle bir köri hazırlayacağız. Sonrasında sizlere çok pratik bir etsiz çiğ köfte tarifi vereceğim ve son olarak frambuaz soslu bir muhallebi yapıp işi bitireceğiz. Bence hemen başlayalım. İlk tarifimiz tavuk suyuna tarhana. Tabii ki öncesinde güzel bir tavuk suyu yapacağız. Tavuk suyu için burada dört tane bagetim var. Bagetleri doğruca hazneye atıyorum. Üzerine güzel bir lezzet versin diye bir tane defne yaprağı, yaklaşık bir tutam tane karabiber atıyorum. Bir tatlı kaşığı da güzel bir tuz atacağım. Ben kaya tuzu kullanıyorum ama dilediğiniz tuzu kullanabilirsiniz burada. Ve maksimum seviyeye geçmeyecek şekilde de soğuk su ekliyorum üzerine. Suyumuzu koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi tabii ki tavuklar içerideyken bıçağın çalışmasını istemiyoruz. Bu nedenle manuel modu seçeceğiz ve yaklaşık otuz dakika tavukların haşlanması için yeterli olacak. Başlata bastık ve tavuklarımız kendi kendine haşlanacaklar. Tavuklarımız piştiler. Hemen açalım kapağımızı. Oh, mis gibi tavuk suyu koktu. Şimdi içerisinden bagetleri çıkartacağım. Suyu süzmüyorum.
Defne yaprağımızı da çıkartıyoruz. Tavuklarımızı birazdan didikleyeceğiz. Şimdi doğruca içerisine tarhanamızı ekliyoruz. Ezilmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı salça ekliyoruz. Dilerseniz biber, dilerseniz domates salçası ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Kapağımı kapatıyorum. Taneciksiz çorba modunda çalıştırıyorum. Kıvam alınca kapatabilirim dilediğim zaman. Hiç problem değil. Yaklaşık on on beş dakika sonra çorbam hazır. Sonrasında içerisine tavuk parçalarını da koyup tadına bakacağız. Çorbamız hazır. Kapatalım. Şimdi servis yaparken hemen tabağımıza az önce haşladığımız tavuklardan koyuyoruz. Tavukların üzerine hemen kaynar tarhana çorbası. Burası mis gibi kokuyor. Hemen birazcık kuru nane, birazcık pul biber ve hafif taze kıyılmış maydanoz da ve çorbamız hazır. Artık çorbanın tadına bakabilirim. Karıştıralım. Oh, tavuklar da mis gibi. Hmm. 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 Of. Çok çok güzel bir çorba. Tavuk suyunun lezzeti, içerisine koyduğumuz tüm baharatlar, mis gibi tarhana ile beraber sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Hadi sıradaki tarife geçelim. Sıradaki tarifimiz muhteşem sosuyla bir sebze köri. Ama öncesinde ne yapacağız? Sebzelerimizi buharda pişireceğiz. Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın içerisine yarım litre su koyuyorum. Buhar aparatının içerisine yerleştiriyorum. Ve dilediğiniz sebzeleri, ama ben bugün ne kullanacağım? Biraz brokoli, biraz karnabahar, birazcık da havuç. Kapağı kapatalım. Ziyafet pişirici blender'ı manuel modda, yani aynı zamanda buharda pişirme modunda bir on dakika çalıştıracağız. Sonrasında sebzelerin diriliğine göre süreyi arttırabiliriz ama ilk başta bir on dakika yeterli olacaktır. Sebzelerimizi kontrol edelim. O renkleri o kadar güzel ki görmeniz gerekiyor. Şimdi bir de böyle bir spatulamız var. Aynı zamanda şurada güzel bir çengeli var. Hemen şuradan takma yerimiz var. Hemen taktım ve çektik. Sepetimizi böyle kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Sepeti kenara aldım. Bu dinlensin. Şimdi buradaki suyu boşaltacağım ve hemen geliyorum.
Tekrar haznemizi yerleştirdik. Şimdi haznenin içerisine bir su bardağı domates püresi. Burada benim böyle güzel bir baharat karışımım var. Zerdeçal, köri, toz kırmızı biber, toz zencefil, karabiber, tuz. Aynı zamanda dört diş sarımsak, bir tane de kuru soğanım var. Böyle bol aromalı, inanılmaz derin bir sos olacak. Hepsini doğruca hazneye ekliyorum. Bir parça zeytinyağı ekleyeceğim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Sonrasında dilerseniz kıvamına göre su da ekleyebilirsiniz ama ben doğruca susuz pişireceğim. Kapağı kapatıyorum ve sos modunda çalıştırıyorum. Sosum gayet güzel hazır oldu ve şu anda doğrudan kendini bekleme moduna aldı. yirmi dakika boyunca sıcak tutuyor. Bu modu Vestel Ziyafet Pişirici Blender hem tanecikli çorba hem taneciksiz çorba hem de sos modunda bittikten sonra devreye alıyor. Yiyecekleriniz piştikten sonra yirmi dakika boyunca sıcak olarak doğrudan Ziyafet Pişirici Blender'ın içerisinde bekliyor. Hemen sosumuzu dökelim. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay şekilde yemeğimizi hazırladık. Bunun yanında hemen sade bir pilavla servisinizi yapabilirsiniz. Muhteşem bir yemek haline getirebilirsiniz. Tadına bakalım. Hmm. Mükemmel. Öncelikle sebzeler buharda muhteşem pişmişler. Kütür kütür bütün lezzetleri içinde ve sulu sulular. Üzerindeki sosuysa muhteşem. Baharatlar ağzının içerisinde adeta dans ediyor. Alttan gelen o soğanın, sarımsağın lezzetleriyle de muhteşem bir hal almış. Bu tarifi de mutlaka deneyin. Şimdi çiğ köfte zamanı. Sizlere çok pratik bir etsiz çiğ köfte tarifi vereceğim. Şimdi haznemize öncesinde iki tane kabuğu soyulmuş domates koyuyorum. Bir tane soğan, üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı domates salçası, bolca isot. Acıyı ne kadar seviyorsanız. Ben biraz bol severim. Yarım çay bardağı nar ekşisi, zeytinyağımızı da ekleyelim. Biraz da tuz ekliyorum. Şimdi bunları manuel doğrama, parçalama modunda şöyle güzel bir püre haline getireceğiz. Sonrasında içerisine de esmer bulgurumuzu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi Vestel Ziyafet Pişirici Blender inanılmaz gücü sayesinde yaklaşık böyle bir dakika içerisinde koyduğumuz o bütün malzemeyi şahane bir püre haline getirdi. Şimdi içerisine esmer bulgur ekliyorum. Karıştırmaya devam.
Sosla bulgurlar birleşti. Şimdi birazcık da bulgurları şişirmek gerekiyor. O nedenle içerisine çok azıcık sıcak su ekleyeceğim. Yaklaşık bir çay bardağı kadar yeterli olacaktır. Kıvamına göre yine arttırabiliriz. Evet. Şu anda bütün sosu çekti. Size de göstereyim şöyle. Tabii ki bunu bir on dakika dinlendireceğim. İyice şişsin. Ben de o arada güzelce marulumu, limonumu alıp geliyorum. Muhteşem bir kıvam var. Çiğ köfte sever misiniz? Ben bayılırım. Şöyle yeşillik, bir parça da maydanoz. Limonsuz olmaz. Hmm. Hmm. Tadı gerçekten mükemmel. Yani bir etsiz çiğ köfteyi bu kadar pratik yapıp tadının bu kadar lezzetli olabileceğine inanamayacaksınız. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde bütün tarifi hallettik. Taze yeşilliklerle beraber muhteşem bir çiğ köfte. Tatlıya geldi sıra. Son olarak muazzam frambuaz soslu bir muhallebi yapacağız. Tabii ki öncesinde işe muhallebi yaparak başlayacağız. Muhallebiyi taneciksiz çorba modunda pişiriyoruz. Hazneye önce sütümüzü koyuyorum. Şekeri de ekleyelim içerisine. Öncesinde sütle şekeri pişirmeye başlayacağız. Sütle şeker ısınacaklar. Şeker eridikten sonra üstteki kapaktan da artık yumurtasını, ununu, nişastasını ekleyeceğiz. Muazzam bir muhallebi yapacağız. Kapağı kapatıyorum. Açma tuşuna bastım ve taneciksiz çorbayı seçiyorum. Başlat tuşuna da basalım. Şimdi birazcık ısınsınlar. Yaklaşık beş dakika içerisinde sütümüz ısındı, şekerimiz eridi. Şimdi malzemeleri eklerken ben aynı zamanda manuel olarak da karıştıracağım ki böylelikle daha pürüzsüz olsun. Eğer ki siz de mesela bir yoğurtlu çorba yapacaksanız, meyaneli çorba yapacaksanız içerisine meyanesini eklerken mutlaka karıştırma tuşuna basın ki daha pürüzsüz bir kıvam elde edin. Ondan sonrasında işi zaten ziyafet pişirici blender halledecek.
Gördüğünüz gibi ara ara karıştırarak muhallebimiz hızlıca koyulaştı. Güzel böyle bir pişmiş muhallebi kokusu da geldi. Artık durdurma tuşuna basabilirim. Şimdi son olarak içerisine manuel olarak karıştıracağım. Vanilya ve tereyağını ekleyeceğim ve muhallebimiz bitti. Sadece on dakikada. Muhallebilerimiz hazır. Şimdi haznenin içerisine su koyacağım ve otomatik temizlemede kendisini temizleyecek. Sonrasında içerisinde sosumuzu hazırlayacağız. Sos için önce haznemize frambuaz koyacağız. Sizler burada dilediğiniz meyveleri koyabilirsiniz ama tabii ki sulu meyveler olursa çok daha iyi olacaktır. Bir kase frambuazım var. İçerisine sadece bir çay bardağı şeker ekliyorum. İlk olarak kapağımızı kapatacağız. Sos modunda çalıştıracağız. Şeker eriyip birazcık ısındıktan sonra da kıvamını nişastalı suyla bağlayacağız. Yaklaşık üç dört dakikada frambuazla şekerimiz eridiler, pürüzsüz hale geldiler. Şimdi hemen burada yaklaşık tepeleme bir tatlı kaşığı nişastamızı bir çay bardağı suyla inceltiyorum. Suyumuz soğuk. Evet, nişastamız eridi. Şimdi manuel olarak karıştırmaya basıyorum. Son karıştırmayı da yaptık. Yaklaşık altı dakikada sosumuz hazır. Şimdi programı durduralım. Kapattık ve sosu dökelim. Yalnız muazzam oldular. Şimdi bunları oda sıcaklığında bir yarım saat bekleteceğiz. Ondan sonra da buzdolabına kaldıracağız. En az bir saat bekletip tadına bakacağız. Tatlılarım soğudu. Üzerlerine birazcık da Antep fıstığı koydum. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Yalnız kıvamı muhteşem duruyor. Of.
Hmm. Muhallebinin içerisine koyduğumuz o tereyağı Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın gücüyle beraber içerisine inanılmaz şekilde yayılmış, yumuşacık pürüzsüz bir hal almış ve frambuaz sossa tek kelimeyle mükemmel. Hmm. Bugün sizlere Vestel Ziyafet Pişirici Blender'la birbirinden lezzetli tarifler anlattım. Umarım sizlere ilham olabilmişimdir. Sizler de bu güzel modlar sayesinde dilerseniz sıcak, dilerseniz soğuk yemeklerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Muhteşem çorbalar, soslar ya da tatlılar ya da böyle yaratıcılığınızı kullanıp çiğ köfte gibi farklı tarifleri de Vestel Ziyafet Pişirici Blender'la yapabilirsiniz. Bir sonraki Ayın Ürünü bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.